Rojava ve Lazkiye'de katliam yapan silahlı çetelere ve bu çetelere destek verenlere tepki gösteren Halkların Demokratik Kongresi Antakya Meclisi bileşenleri alanlara çıktı ve Rojava ile Lazkiye'deki katliamlara sessiz kalmanın bir insanlık ayıbı olduğunu haykırdı. Uğur Mumcu alanında gerçekleşen etkinlikte Halkların Demokratik Kongresi Antakya Meclisi bileşenleri adına konuşan Yaşam Öncel, Rojava'da Kürtlere, Lazkiye'de Alevilere yönelik gerçekleştirilen vahşi katliamların kamuoyundan gizlenmesinin bir insanlık ayıbı olduğunu ifade etti. Mısır'daki katliamları kınayan ve darbecileri tanımadığını söyleyen A K P iktidarının Lazkiye ve Rojava'daki katliamlar söz konusu olduğunda dilini yuttuğunu ve sansür uygulayarak bu vahşi katliamları görünmez kılmaya çalıştığını kaydetti.
Bu görüntü ve tanıklıklara rağmen olaylar, failler ve A K P iktidarının sorumluluğu ısrarla gizlenmeye, yok sayılmaya çalışılıyor. Burnumuzun dibinde vahşi bir katliam yaşanıyor, kardeşlerimiz öldürülüyor ama sanki hiçbir şey olmamış gibi davranılması isteniyor bizden. Uluslararası güçler ve siyasi iktidar bunun peşine düşmüş.
Öncel, A K P hükümetinin içeride müzakere çabaları içerisindeyken Rojava ve Lazkiye'deki vahşi katliamlara sessiz kalarak samimiyetsizliğini bir kez daha ortaya koyduğunu öne sürerken, Mısır'daki halk için dillendirilen demokrasi ve özgürlük taleplerinin Rojava ve Lazkiye halkları için de dillendirilmesi gerektiğini ifade etti.
Mısır'daki katliamları kınayan ve darbecileri tanımadığını söyleyen, uluslararası güçleri ve devletleri bu insanlık dışı duruma müdahale etmeye çağıran A K P iktidarı, Rojava ve Lazkiye'deki katliamlar söz konusu olduğunda dilini yutuyor, sansür uygulayarak bu katliamları, vahşeti görünmez kılmaya çalışıyor.
Halkların Demokratik Kongresi olarak tarihsel, toplumsal ve ulusal olarak haklı olanın yanında olmaya devam edeceklerini de kaydeden Yaşam Öncel, bir yandan barıştan söz ederken diğer yandan katliama ortak olanları ikiyüzlü ve halk düşmanı politikalarıyla baş başa bıraktıklarını söyledi.
Kürtlerin ve Lazkiye'de olduğu gibi Alevilerin katliamına ortak olan A K P hükümetine sesleniyoruz. ÖSO ve El Nusra adlı katiller ve caniler ordusu eliyle gerçekleştirilen bu katliamları durdurun. Siz kör, sağır, dilsiz olup üç maymunu oynasanız da, haberlerinize yok saysanız da biz biliyoruz ki sizin beslediğiniz katillerin ellerindeki kan size de bulaşmıştır. Bu katliamlara siz de ortaksınız. Yapılanlar insanlık tarihinde kanlı katliamlar olarak yerini alacaktır. Siz ellerinizdeki kanı nasıl temizleyeceğinizi düşünün veya onlarınızla kimseyi daha fazla kandıramayacağınızı anlayın.
Yapılan basın açıklamasının ardından eylemci grup Demokrasi Şehidi Abdullah Cömert'in vurulduğu yere giderek saygı duruşunda bulundu.
Elbette ki yoldaşlar elbet dolaşacaktır elini kolunu sallaya sallaya. Dolaşacaktır en şanlı elbisesiyle, işçi tulumuyla. Bu güzelim memlekette hürriyet, yaşasın devrim, yaşasın sosyalizm. Ezmek için ezenleri, destekleyelim öncüleri.